Herkese merhaba. Uzun zamandır düşündüğüm bir projem vardı. Yavaş yavaş hayata geçiriyorum. Bu da o projenin ilk üyesi. Ee, aşağıdaki havuzdan koilerin hepsini yukarıya taşımak istiyorum. Aşağıya da e, Japon türlerinden koyacağım. Çünkü görsel olarak Japonlar da çok e, güzel, yakışıklı balıklar. E, bir de daha sakin, koilere göre biraz daha yüzeyde yüzen, insana biraz daha alışıklar. Dolayısıyla görsel olarak da beğeniyorum. İlk üyemiz de teleskop, siyah teleskop. Yaklaşık bir buçuk yıldır ben de zaten e, bahçenin başka bir köşesinde büyük bir saksının içerisindeydi o. Hemen hemen üçte biri büyüklüğündeydi. Bu kadar oldu. Çok yeni buraya koydum. Tabii koileri öyle yakalamak da kolay değil. Çünkü havuzu da tamamen boşaltmak istemiyorum. Çok florasını bozmak istemiyorum. Onun için ağır ağır günde bir tane bir tane yakalaya yakalaya burayı biraz daha bir e, Japon havuzuna çevirmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda semender benim çok beğendiğim bir hayvan. Ama koilerle e, alıştırmadan olmuyor. Yani koiler çok küçükken semenderi koymak lazım içine. E, büyükken attığınız zaman oh, solucan gibi götürüyorlar semenderleri. E, ama Japonlarla semenderi de e, burada yetiştirebilirim diye düşünüyorum. İkinci bir amacım da o. Benim e, ilk videomdu zaten kanalımın semender videosu. Ateş karınlı semender, onlardan almak istiyorum. E, bahar geldi artık. Her şey uyandı. Bitkiler patladı. Bakın buraya da böyle bir değişik bir platform yaptım. Kaplumbağa çıksın üzerine diye. Altında e, bir baca tuğlası var. Bakın hem yan tarafı delikli. Onun üstü de delik ama ben oraya bir kayrak taşı koydum. İçine bir akvaryum bitkisi, zannediyorum gül bitkisi diyorlar. Kırmızı yapraklı, ondan koydum. Kenarındaki deliklere sazlık ektim. Toprak koymadan. Böylelikle kökleri de çok dağılıyor ve yavru balıklar için korunaklı bir alan oluyor.
Tabii havuzun her tarafı cennet gurami kaynıyor. Maşallah onların üremesi çok kolay. Bolca varlar havuzda. Arkadaş da burada güneşleniyor. Keyfi yerinde. Yukarı havuzun orada da bakın iki tane küçük yerli su kaplumbağamız var. Bir tanesi ürkek olduğu için hemen atlıyor suya birini görünce. Öbürü biraz daha rahat bizimle. Hah, sen de gittin, hadi bakalım. Bir diğer üçüncü cinsimiz sarı benekli su kaplumbağası. Ama henüz ortalıklarda yok. Tahmin ediyorum kış uykusundan uyanmadı. Onu da dört gözle bekliyoruz. Bu sene kış e, çok yumuşak geçtiği için nilüferler hemen hemen e, hiç yapraklarını e, bozmadılar. Zaten felakette coştular. Yeni yeni çiçekleri de geliyor. İşte tropik bölgelerde böyle. Bitkilere herhalde hiç uyumuyorlar. Dolayısıyla çok fazla da coşuyorlar, nilüferler açısından söylüyorum. Ama bu sene de herhalde en güzel zamanlı yaşayacak nilüferler. Çünkü yumuşak bir kıştan çıktılar. Bakalım. Hep beraber göreceğiz onları. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.